Evet.
Buyurun Tolga Bey.
Sağ ol.
Şimdi Emre karakterimiz Işıl'la vals yaptığı için Ayşe buna çok bozulmuştu.
Hı hı.
Emre de özür dilemek için eline çiçeklerini almış gelmiş.
Evet.
Tamam mı? Oradan başlıyoruz.
Tamam hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Okey. Haydi. Aşk girdabı. Enerji. Haydi.
Süper hocam.
Onurcuğum gel beraber izleyelim monitörden. Hadi.
Tamam hocam.
Buyurun Onur Bey.
Harekete bak şimdi.
Tolga sen sakin ol.
Evet.
Sakin ol.
Üç, iki, bir, oyun.
Ne için bu?
Yaptığım hatayı telafi etmek için. Biliyorum. Telafisi bu değil. Ama bir yerden başlamam lazım artık. Ne olur kabul et. Ha? Ne olur affet beni. Kabul etmeyecek misin çiçeklerimi?
İyi tamam alayım bari.
Ayşe. Lütfen iyi niyetimi hoş gör. Affet beni.
Bu çiçeklerden özür dilesek onlara solup giden yaşamlarını geri verebilir miyiz? Kendime benzettiğim için aldım bu çiçekleri. Onlar da tıpkı benim gibi ait olduğu yerden koparılmışlar.
O nasıl laf Ayşe? Niye bu kadar karamsarsın?
Gerçek bu. Ben de tıpkı bu çiçekler gibi köksüzüm artık. Ve ne yaparsan yap artık hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağım. Eve götürüp vazoya koyduğumda belki yeniden canlanacaklar. Ama sonra, sonra tekrar solacaklar. Çünkü dalından koparılmış çiçeklerin kaderidir solmak. Onlara son saatlerini en güzel şekilde yaşatacağım. Onların da tıpkı benim gibi biraz huzura ihtiyacı var.
Evet. Kestik. Asya'cığım. Müthiş. Müthiş Asya çok iyi.
Sağ olun hocam.
E, hocam, hocam, hocam. Hocam ya biraz...
Tabii. Bu gerizekalı ne anlatıyor hocaya ya?
Sakin ol Tolga lütfen. Sakin ol. Boş ver sen.
Çok iyi. Evet doğru. Doğru. Ee, Tolgacığım.
Efendim hocam?
Tolgacığım. E, Onur'un çok iyi bir fikri var. Onur.
Ha.
Söylesene.
Fikrim varmış Onur'un.
Ya çok iyi ama abi.
Fikrim var senin. Çok ilginç. Gel bakayım.
Şimdi Tolgacığım, e, Asya'yı dinlerken e, jest ve mimiklerin biraz böyle erkenden yükseldi.
Tolga.
Yani ben diyorum ki biraz daha böyle Asya'yı alttan alıp, biraz daha böyle dinleyip anlar gibi yapıp ve Asya konuşmasını bitirince içinden bin üçe kadar sayacaksın.
Tolga tamam.
Gösteriyor.
Evet göster.
Say bakalım.
Bin bir, bin iki, bin...
Ha.
Sakin ol.
Oğlum Tolga, Tolga, Tolga.
Tolga, sakin ol.
Kimsin ya? Benim mimiğime falan karışacaksın artist.
Sakin ol.
Tolgacığım sadece bir öneri bulundu ya. Bir şey yok. Sakin ol yani.
Yok mimiklerim öyleymiş de erken...
Tolga tamam Tolga.
Oğlum sen ne biliyorsun da bana işi anlatıyorsun ya?
Lütfen.
Ha?
Tolga tamam sakin ol. Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ne anlatıyorsun oğlum?
Ha?
Bir dakika çekil.
Tolga lütfen.
Sakin. Ya bir sakin olun.
Lütfen.
Ya bir şey yapmayacağım kardeşim.
Tolga lütfen.
Asya bırak, yaklaşma, sana da zarar verir o.
Yok artık.
Ya ben sana zararın kralı sana vereceğim oğlum ben.
Sen busun işte.
Tolga tamam.
Benim setime gelip ben oyun oynarken bana karışacak
Lütfen. Oğlum.
Tolga!
adamın alnını karıştırırım ben oğlum.
Tolga! Tolga sakin ol.
Görüyorsunuz değil mi? Beni niye tutmuyorsunuz? Beni de tutsanız. Beni de tutun. Beni de tutun.
Ya. Bir saniye.
Tutun. Görüyorsunuz değil mi?
Sakin ol.
Hepiniz şahitsiniz. Hepiniz şahit. Tolga Tuna'yı görüyorsunuz değil mi? Ne hale gelmiş? Manyak bu herif. Bununla çalışılmaz.
Ne hale gelmiş Tolga Tuna?
Tamam.
Ne hale gelmiş Tolga Tuna oğlum?
Sakin olun.
He?
Tolga Bey sakin olun.
Tamam.